Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle Brent petrol fiyatlarına bakacak olursak Brent petrol fiyatları temkinli fiyatlamasına devam ediyor açıkçası. Petrol piyasası bir önceki işlem haftası e, Cuma gününü hafif bir e, düşüşle e, kapatmıştı. Pazartesi de kararsız e, bir tutumla fiyatlamasına devam etti. Salı günkü e, piyasa fiyatlaması aşağı yönlü dinamiklerin sürdüğünü bizlere gösteriyor açıkçası. Genel olarak sakin bir durum hala petrol fiyatlarında gözükmekte. Brent petrol fiyatları kırk doların biraz üzerinde fiyatlamaya devam etse de bunun üzerinde kalıcılık sağlayıp, sağlayıp sağlayamama durumu piyasanın ana odağı gibi gözüküyor açıkçası. Dolar endeksinin son zamanlarda belirgin bir e, dinamik içerisinde fiyatlamama e, durumu e, petrol fiyatlarının üzerinde herhangi bir etki göstermiyor. Ayrıca Birleşik Krallık tarafında Covid on dokuz yaygınlığının devam etmesine ilişkin haberler yatırımcılar tarafından göz ardı edilmeye devam ediyor. Eğer bu Covid on dokuz vakalarının sürekli e, devam etme durumu, yani artış hızının trendinin devam etme durumu petrol fiyatları için negatif reaksiyon gösterme, e, göstermesine sebep olabilir açıkçası. Daha önceki aylarda petrol için genel e, olumlu duygu için belirleyici taraf e, A B D endeksleriydi. A B D endekslerinin yükselmesi petrol fiyatlarında talebin artışını hızlandırıyordu. E, son zamanda, son zamanlardaki hisse senedi piyasa fiyatlamalarının daha ileriye büyüme durumu petrol fiyatlarının üzerinde ana faktör olarak kalmaya devam edebilir kısa vadede. Ancak önümüzdeki aylarda daha derin bir düzeltme olmasını bekliyorum ben petrol fiyatlarında. Şu aşamada kırk doların aşırı olabileceğini, kırk dolar üzerindeki Brent petrol fiyatlarının aşırı olabileceği kanaatindeyim. Şu aşamada petrol fiyatlarının aşağı yönlü dinamiklerinin oluşabilme durumunda e, en yakın destek seviyesi olan, destek bölgesi olan otuz altı otuz yedi nokta otuz bölgesine doğru geri çekilmelerinin kazanmasını bekliyorum önümüzdeki aylar içerisinde. Yani bu bir aylık e, durum içerisinde e, fiyatlamanın otuz altı otuz yedi otuz bölgesine doğru kayabilme ihtimali var. Yaklaşık altı dolarlık bir aşağı yönlü bir fiyatlama olabilir açıkçası. Yukarı tarafta kırk üç kırk beş dolarlık bir e, direnç alanı var. E, burada petrol fiyatlarının geçici olarak bu, bu seviyenin kırılması izin, izin verilebilir. Fakat e, şu aşamada e, petrol fiyatlarının bu üst, üst seviyelerde uzun vadeli konsolidasyon aşamasına geçmesini çok olası e, görmüyorum açıkçası. E, şu aşamada petrol fiyatlarının kırk üç kırk beş dolar aralığının üzerine çıkarıp kısa vadeli çıkabilme durumu olsa da benim ana hedefim otuz yedi otuz otuz altı bölgesine doğru Brent petrol fiyatlarının geri çekilme durumu. Diğer bir analizimize geçecek olursak petrol fiyat, e, petrol fiyatlarını etkileyen en önemli para birimlerinden olan U S D Kanada doları. E, parite kısa vadeli, vadeli konsolidasyon eğilimine devam ediyor açıkçası. U S D C A D bir otuz beş seviyesinin yakınında önemli bir destek bulmuş durumda. Burada gördüğünüz üzere o bir otuz beş seviyesinin hala geçilememiş, e, geçilememe durumu var. A B D doların bu haftanın başlangıcında düşüş eğilimi göstermesine rağmen e, şu aşamada düşüş dün e, Euro doların bir on üç kırk beş beşe çıkmasına rağmen U S D Kanada doları bir otuz beş seviyesinde önemli bir destek seviyesi gördü. Buna rağmen bir destek seviyesi gördü ve bu, bu seviyeden hızlı bir, e, destek dönüşü yaşadı ve, e, tekrar, e, Avrupa seansının açılışında, açılışında dolar Kanada dolarının yukarı yönlü fiyat hareketi yaptığını gördük. Özellikle paritenin bir otuz altı yetmiş beş bir otuz yedi bölgesinin üzerinde de bir direnç, e, yapma durumu var. Yani bir otuz altı yetmiş beş bir otuz yedi bölgesi önemli bir direnç seviyesi. E, kısa vadede ben tekrar U S D Kanada dolarının bir otuz beş seviyesinde destek bulmaya devam ettiği sürece tekrar bir otuz yedi bölgesine doğru fiyatlamaların oluşabilme ihtimalini değerlendiriyorum. Yani bu seviye özellikle bir otuz beş bir otuz yedi seviyesi uzun vadeli, yani kısa vadeli bir, e, konsolidasyon, e, aralık aralığı olabilir açıkçası. Yani ben bir otuz beş seviyesine yaklaştıkça U S D Kanada dolarının ana hedefi bir otuz yedi seviyesi olarak değerlendirilebilir. Aşağı tarafta bir otuz beş seviyesi önemli bir, e, destek seviyesiydi. Bu, bu seviyenin altında bir, e, fiyatlama Haziran ayında gördüğümüz en düşük seviye olan bir otuz üç seviyesi. Ayrıca bu iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi. Buraya kadar düşüşler hızlanabilir. Fakat şu aşamada bir otuz beş seviyesinin desteklenmeye devam edeceğini, e, e, bir otuz yedi seviyesine doğru bir, e, fiyatlama yaşayabileceğimizi ve bunun üzerine bir otuz beş yedi, e, desteklenmeye devam ettiği sürece bir otuz sekiz seviyesine doğru, e, U S D Kanada dolarında alışların devam etme ihtimali var açıkçası. E, diğer bir analizimize geçecek olursak, e, ons altın fiyatları. Ons altın fiyatlarında aşağı bin yedi yüz seksen dokuz seviyelerinde bir aşağı yönlü fiyat hareketi yapabileceğini, aşağı yönlü, e, bir düşüş eğilimine geçebileceğini söylemiştik. Keza bin yedi yüz elli seviyelerine doğru otuz dolarlık, kırk, otuz kırk dolarlık bir aralıkta bir düşüş gördük. Şu aşamada tekrar, e, küresel anlamda Covid on dokuza dair risklerin devam etme durumu ons altın fiyatlarında yukarı yönlü dinamiğin oluş-, oluşmasına sebep oldu. Altın fiyatları yeni yükseliş eğilimi, e, mümkün mü sorusu piyasalarda cevaplanmayı bekle-, beklenen soru. Şu aşamada altın yedi buçuk yılın en yüksek seviyesi olan bin yedi yüz seksen dokuz seviyesine doğru yükseldi ve burada bazı boğa momentumunda bir azalış gördük bin yedi yüz seksen dokuzda. Cuma günü fiyat haftalık mumda bir doji mumu yarattı haftalık grafikte. Bu da piyasa kararsızlığını vurguladı. Yani boğaların daha fazla yükselişin olup olmayacağıyla alakalı kanaatin piyasalarda daha oluşmadığını gösteriyor bizlere. Geçen hafta A B D ve başka yerlerdeki koronavirüs vakalarında hızlı artışlar nedeniyle hızlı küresel iyileşme şüphesi altının toparlanmasına sebep oluyor. Bu temel arka plan var. E, koronavirüsün aşı denemeleriyle ilgili olumlu haberler de diğer bir taraftan ekonomilerin V şeklinde iyileşme umutlarını canlandırmıştı ve A B D küresel anlamda hisse senetlerinin art-, artması, e, ve A B D tarafında tarım dışı istihdam verilerinin olumlu gelmesi ons altın fiyatlarını bin yedi yüz elli bölgesine doğru kaydırmıştı.
Şimdi önemli bir işlem bölgesi olan bin yedi yüz elli iki bin yedi yüz doksan altı aralığına geçmiş gibi gözüküyor ons altın fiyatları. Burada tepe noktasına yaklaştıkça bu alanın tereddüt iç-, içerisine geldiğini görüyoruz. Eğer bu şekilde bin yedi yüz doksan altı seviyesinin üzerinde bir fiyatlama yapamazsak, bunun üzerinde bir, e, canlanma, bir fiyatlama, bir momentum artışı göremezsek bu, bu, tekrar altın fiyatlarının bin altı yüz seksen beş dolara dönme ihtimali var. bin altı yüz seksen beşin altında bin altı yüz otuz beş dolar seviyesine kadar düşebilme ihtimali var. Eğer, e, bölgenin tepe noktası olan bin yedi yüz doksan altı seviyesinin üzerinde bir fiyat hareketi yapabilirsek, yani bunun üzerinde bir dört saatlik kapanış, günlük kapanış yapma durumumuz. Burada momentumun hızlı bir şekilde artması, e, burada hızlı bir kırılma ve bin sekiz yüz üzerine çıkma durumunda bin sekiz yüz elli dokuz dolara doğru bir yükseliş yaşama ihtimalimiz var açıkçası. Yani bin yedi yüz elli iki seviyesinin altında, e, kapanış, e, bizi bin altı yüz seksen beş bölgesine kadar düşürebilir. bin yedi yüz doksan altının üzerinde bir kapanış, günlük kapanış, e, bizi bin sekiz yüz elli dokuz dolar seviyesine doğru, e, hız kazanmamıza sebep olabilir açıkçası. Bunlar uzun vadeli değerlendirdiğimiz, e, fiyatlamalar. Kısa vadeli olarak da on bir Haziran'ın en yüksek seviyesine itibaren ons altının bin yedi yüz kırk dört seviyesinin üzerinde bir yükseliş yaşadığını görmüştük. E, şu aşamada biz, e, bin sekiz yüz üç, e, doların, bin sekiz yüz üç dolara doğru yaklaşma ihtimalimiz de var kısa vadede ama, e, benim, e, uzun vadeli olarak, e, altın fiyatlarında bin yedi yüz doksan altı üzerinde bin sekiz yüz elli dokuz seviyesi, bunun üzerine kapanış, bin yedi yüz elli ikinin altındaki bir kapanış bin altı yüz seksen beş dolara kadar ons altın fiyatlarında aşağı yönlü dinamiklerin oluşmasına sebep olabilir açıkçası. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.